Level and Travel'dan herkese merhaba. Level and Travel bugün İzmir Enternasyonal Fuarı'nda. doksan ikinci kez kapılarını açıyor İzmir Enternasyonal Fuarı. Çeşitli etkinlikler oluyor burada. Bir sürü çim konseri oluyor ve bir sürü sanatçılar geliyor. Sibel Can'dan Volkan Konak'ına, Athena'sından Tan'a kadar, Simge'sine kadar, Haluk Levent'ine kadar arkadaşlar. Şimdi içeri hep beraber gireceğiz. Burada kent kart geçiyor isterseniz. Kent kartla giriş yapabiliyoruz. Lunapark çok eğlenceli oluyor. Akşam saatleri çok güzel oluyor. Burada çeşitli ülkelerden, misafir ülkelerden vatandaşları geliyor. Oranın kendi meşhur ya da işte oranın özelliği olan yerleri tanıtıyor. Çok eğleneceğiz bence. Çok güzel şeyler göreceğiz. Bilmeyenler için İzmir Enternasyonal Fuarı'nı bugün yaşatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi gidelim.
Gücüm yetmiyor. Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasız.
Arkadaşlar çim konserlerinin olacağı nokta tam da burası işte. Şu an henüz çok erken. Ee, biraz tabii akşam saati olması e, durumunda buraları çok kalabalık olacaktır arkadaşlar. Yani şimdi dans etmemek için zor tutuyorum kendim ya. Şurada şöyle kamerayı bıraksam da dans mı etsem acaba? Çok severim böyle enstantane şeyleri. Fuar böyle İzmir'in tam göbeğine kurulu Alsancak bölgesinde olan e, bir alan. Büyük bir alan arkadaşlar. E, burada e, tam dediğim gibi dokuz kapı var. Basmane'de, Lozan'da, Alsancak'ta, Kahramanlar'da olmak üzere fuarın etrafı kapılarla çevrili ve her yerden giriş yapabiliyorsunuz. Sadece fuarın ol, ol, daha doğrusu festivalin olduğu zamanlarda fuar ücretli, diğer zamanlar ücretsiz arkadaşlar. Buraya gelip burayı ziyaret edebiliyorsunuz. Esot burada. Şimdi birçok firmalar burada oluyor, öyle söyleyeyim. Yani fuarın amacı şu aslında. Ülke ekonomisini, daha doğrusu işte İzmir ekonomisini hareketlendirmek, buradaki firmaları tanıtmak, yeni çıkan ürünleri tanıtmak, işte onları müşterilerle ya da potansiyel müşterilerle buluşturmak ve bu sayede tanınmak, satış yapmak gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunları farklı materyallerle de sağlıyorlar. Yani böyle daha eğlenceli, daha farklı şekillerde sunuyorlar. E, fuarın aslında bir anlamdaki amacı da bu. İşte İzmir'deki yapılan e, yatırımlar, Hemşeri İletişim Merkezi.
Bu kadar olağanüstü güzel bir cennette neden yoksul yaşanır? Aslında bir çoban ateşi yaktık. Bu çoban ateşinin kıvılcımlarının tüm Türkiye'yi sarmasını diliyorum. Önce bir envanter çıkartmaya karar verdik.
Sevgili Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlar.
Böyle bir çalışmayı hiçbir yerde hiç kimse yapmadı. dokuz yüz dört ortaya teşkil etti.
Burası Büyükşehir'e ait nokta.
Bugün Vera İzmir Projesi'nin ilk etabında yüz elli sekiz çoban kardeşimizle
Evet, buradan çıkıyoruz şimdi. Şimdi ben şu ileride bir yer var. Orayı çok merak ettim. Oradan sonra bir yöresel lezzetlere bakalım beraber. Hani şöyle enteresan şeyler de görebilir miyim diye, yani farklı bir şey var mı diye daha doğrusu. Ee, bakar mısınız, insanlar şimdiden yerlerini almışlar burada. Burada büyük ihtimalle bir gösteri var. Bilgi yarışması. Oo, akşam bilgi yarışması var arkadaşlar. Bunlar da bilgiyi önemseyen yurttaşlarımız herhalde. Evet, burada belediyeler var. Büyükşehir hemen e, az önce zaten görmüştük arkadaşlar. Karşıyaka Belediyesi, Bornova Belediyesi, Torbalı Belediyesi burada şu an gördüğüm kadarıyla. Şu an boş olduğuna çok bakmayın. Bugün fuarın ilk günü ve e, daha saat fuar için çok erken arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizi bu yöresel lezzetlerin olduğu fuarda bir yere getirdim. Burası yemek yeri. Tabii şu an boş burası da. Bence güzel bir zamanda geldim bence arkadaşlar. Çünkü diğer türlü burada gerçekten hani bir şey hani alıp yemek bile o kadar büyük bir e, eziyet haline geliyor ki inanamazsınız. Yani inanılmaz kalabalık oluyor. Şu an e, sizi size bu haliyle, belki hava çok sıcak ama yani en azından rahat bir şekilde burayı e, gezdirebildiğim için açıkçası ben kendi adıma mutluyum arkadaşlar. Bakın Erzurum cağ kebabı, Antakya döner. Şöyle göstereyim size yemekleri. İçli köfte, lahmacun,
Buyurun, hoş geldiniz.
kuru biber dolması, yaprak sarma.
Bir tanesi Gaziantep.
Evet. Henüz acıkmadım.
Bence yiyerek de çekin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oturun, ben sizi çekeyim yerken.
<laughs> Şu anda çok acıkmadım ama uğrayacağım. <laughs> Sağ olun. Kolay gelsin. Dönere bakar mısınız? Kaç kilo abi bu tahmin? Kaç kilo? Kaç? iki yüz kilo. <laughs> iki yüz kilo. Benden iki tane düşün. Hatta iki buçuk falan. <laughs> Söylemiştim size, çok çeşitli etkinlikler oluyor. Festival niteliğinde İzmir Fuarı ve burada bir basketbol turnuvası görüyorum. Basketbolu da inanılmaz severim. Şuradan biraz hadi hep beraber bakalım. Henüz turnuva başlamamış yalnız sanırım. Şu an hazırlık aşamaları güzel. Fuar makarna bölümü. Makarna evi. Var. Bu da gayet iyi. Şuradan eskiden devam ettiğimizde bir yere ulaşıyorduk ama bakıyorum hala oradan bir geçişimiz var mı? Evet, buradan geçiş kapanmış. Buradan geçiş yok. Bu bölümde de arkadaşlar İzmir takımlarının standları kurulmuş. Göztepe burada. Altınordu burada. Buca Spor burada. İzmir Spor burada şu an gördüğüm. İzmir takımlarımız. Evet, burada da farklı bir alan burası da. Burada da bir farklı bir e, durum söz konusu. Burada da sanki küçük bir konser var gibi arkadaşlar. Dediğim gibi İzmir Fuarı çok büyük bir alan. E, sadece tek yerde konserler olmayabiliyor. Ama en büyük konserler esas gösterdiğim ana bölümdeki çim konserleri arkadaşlar. Karşıyaka Spor Kulübü de buradaymış. Arkadaşlar burası da İzmir Fuarı'nın çok büyük ilgi çeken Luna Parkı. Burada büyük oyuncaklar var, devasa oyuncaklar var. Her sene burası tabii özellikle akşamları ışıl ışıl oluyor ve ilgi odağı oluyor. Daha çok fuarda yerli turist hakim, yani yabancı turist çok fazla göremezsiniz arkadaşlar. Daha çok e, İzmir Fuarı yerli turiste hitap ediyor aslında. Keşke yabancı turistleri de Avrupa'daki ülkemize ziyarete gelen insanları da, İzmir'e gelen insanları da aslında keşke bu güzellikle tanıştırabilsek, buraya getirebilsek. Ama çok fazla dediğim gibi yabancı turist olmuyor. Evet, karşımda gördüğünüz, arkamda daha doğrusu Ege Güneşi. Dönme dolap diye geçiyor. Korku tüneli, Kamikaze, dev salıncak. Tam karşıda radar var. Ee, o da çok büyük ilgi çeken. Ee, U F O var. Tsunami. Bayağı bir yükseliyor arkadaşlar bu. Buna gerçekten binmek yürek ister, öyle söyleyeyim size. Yürek yemeniz lazım. Ben bunlardan sadece bindiğim radar, Ve e, bir de ne vardı? U F O. Ama şu an U F O yok galiba arkadaşlar. U F O'yu göremedim. Bir de atlı karınca. <laughs> Korku tünelini çok severdim küçükken. Ama artık her bindiğimde gülüyorum. <laughs> Böyle kafanıza bir şeyler falan değiyor içeride. Bakar mısınız? Üstümüze düşecek gibi. Ya mükemmel ya. Sanki üstüme düşecek gibiler ha. Benim bile başım döndü buradan arkadaşlar. Ya gerçekten buna binmek yürek ister ya. Eğer akşam vaktimiz olursa e, buranın o heyecanlı halini de, daha doğrusu böyle renkli, ışıklı, işte böyle kalabalık halini de size göstermek istiyorum. Gerçekten burası akşam çok daha güzel oluyor. Aa, bu da fena bir şey ha. Ya bak şurada arkadaşlar, radarda hiç unutmuyorum. Tersten döneceksin dediklerinde nasıl olacak falan dedim. Gerçekten şurada, şurada bir bölüm var. Tam arkadaşlar şurada tersten dönüyor. Ama hala sağ olduğuma göre, yaşadığıma göre arkadaşlar bir şey olmuyor. Rahatça binebilirsiniz. Geldiğinizde bence bunu bir denemeniz lazım. Şimdilik çıkalım buradan. Ee, biraz daha gezelim, turlayalım. Akşam yine zaten beraberiz.
Hey dostum.
Hey. Ya işte ya, takım arkadaşlarım.
Evet.
Selo çekiyor şu an, ünlü baristamız.
Arabanın lastiğiyle aynı boydasın oğlum.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Sen de aynı boydasın.
Vallahi özlemişim ya.
Çok iyi değil mi ya? Evet, ne yapıyorsun?
Vallahi böyle güzel ya. <laughs>
Ya ya ya.
Vay <laughs> ya kardeşim benim. Vay be. İzmir Fuarı'nda hayvanat bahçesi de vardı. Fakat sonrasında hayvanat bahçesinin Sasala'ya taşınmasıyla orada tabii daha büyük bir alan tasarlandı. Daha farklı türler oraya taşındı. E, hayvanların da daha rahat edebilmesi, yani kendini doğada hissedebilmesi açısından onların e, iyiliği için e, geniş metrekareli bir alana taşındı. Burası işte gazinolara giden e, yolda arkadaşlar. Hani size bahsetmiş olduğum işte İzmir Fuarı'nda eski gazino kültürü, İşte Ümit Besen'dir, İbrahim Tatlıses'tir, Sezen Aksu'dur, Kibariye'dir. Hep bu tür sanatçılar e, burada çıkıyordu. Gazino kültürü oldukça yaygındı. Burası oraya giden yol, öyle söyleyeyim. Bu alanın korunması çok büyük önem taşıyor. İzmirliler için bence bu alan nefes almak adına, yani şehirden bir nebze işte buraya gelip e, böyle bir ferahlamak, işte oturmak, dinlenmek, eğlenmek, işte bazı etkinliklerin tasarlanması gibi vesaire durumlarda burası gerçekten İzmirliler için bir nefes alma durağı diyebiliriz. İzmir Fuarı. Gayet güzel. Burada çok mutlu hissediyorum kendimi ya. Çok güzel değil mi ya? Oo. <laughs> Arkadaşlar akşam oldu ve fuarda akşam seansı başladı. Burası çim konserlerinin olduğu bölüm. Bugün konserde Simge var arkadaşlar. <laughs> Hepinizi bekliyoruz. Gel gel vatandaş. bir lira bir lira. Gerçi bir liraya bir şey kalmadı değil mi arkadaşlar? yüz lira yüz lira yüz lira. yüz lira bir lira oldu. Nerede o bir milyoncular? Abi bu duman ne ya? <laughs> Valla bir şey söyleyeyim mi? Ben normalde böyle işte çok iştahlı bir şey olsun, şöyle olsun, böyle olsun, hani şunu yiyeyim, bunu yapayım, işte böyle masayı donatayım, böyle bir huyum yok ama burada <laughs> her şeye saldırmak istiyorum şu anda arkadaşlar. Burası yemek yeme alanı. Gündüz burayı size gezdirmiştim, hatta bahsetmiştim. Rahat rahat sizi gezdiriyorum, gösteriyorum buraları diye. <laughs> Gece böyle olmayacak demiştim. Evet, sağlı sollu yemek. Gel. <laughs> yüz lira, yüz lira. Evet, fuarın akşam vaktini de sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Gündüzki e, durumu gördükten sonra geceyi de aynı şekilde yaşamanızı istedim. İşte akşam olunca fuar böyle bir şekil aldı.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Valla burada sizi görmek <laughs> harika. Alaçatı gazozunu çok övüyordum ben.
Daha önce denediniz mi Alaçatı'da?
Ee, denedim. Alaçatı'da denedim. İşte aynen.
Alaçatı'da.
Harikaydı.
Girişte muhtemelen ben satmıştım yine size. <laughs>
Büyük ihtimalle tam nerede o değirmenin o alt bölümü?
Evet, aşağıda.
Aynen.
Değirmene gelmeden sağdaydım.
Aynen. Süper. <laughs> Ne kadar?
kırk T L.
kırk lira tanesi. Denemek için alabiliriz.
Soğuk.
Soğuk da vardır büyük ihtimalle. Tamam. iki tane alalım. Biraz var bakalım.
Teşekkür ederiz.
Vallahi <laughs> aynen.
YouTube için mi çekiyorsunuz? Kanalınızı da takip edeyim ben de.
Level and Travel.
Efendim?
Level and Travel.
Level and, and Travel değil mi?
And Travel. Aynen.
Tamamdır, takip edeceğim sizi.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Sağ olun. En sonda artık iki tane gazozla günü kapatmış oluyorum. Sizin için deniyorum. Alaçatı gazozu. Efsane. Evet, Tayland gecelerinden dermişim. <laughs> Arkadaşlar, klasik bir İzmir fuarı gecesi yaşıyoruz şu anda. Yoğunlaştı. İşte Luna Park'a girdik. Akşam saatlerindeki Luna Park inanılmaz oluyor arkadaşlar. Her taraf ışıl ışıl. Bildiğin karnaval. Zaten şunu gündüz göstermiştim size, Tsunami. Gece vakti daha bir korkunç o. Aman Allah'ım. Şunu bir beraber izleyelim siz de. Geliyor. Oba. İşte benim adamım orada. Korku tünelinin vazgeçilmezi.
Goril, goril amca. Sizi kendisiyle bir tanıştırayım. Eskiden korkuyordum senden, şimdi korkmuyorum. Ha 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 ha. Gerçekten eskiden arkadaşlar çok korkuyordum. Ama artık var ya, elini sıkarım neredeyse. Merhaba. <laughs> Fantastik. Arkadaşlar artık size buralardan ben bir iyi geceler dileyim mi? <laughs> Ya da biraz eğleneyim, sonra size geri dönüş yapayım. Mükemmel ya. Birkaç oyuncağı denemem lazım. Havaya girdim. <laughs> İşte İzmir Fuarı. İşte İzmir arkadaşlar. Evet, yükseldikçe yükseliyoruz şu anda. En tepedeyiz. Merhaba. Hello. <laughs> İşte size Luna Park'ın gece manzarası derken bunu bahsediyordum arkadaşlar. Harika şu anda. Mükemmel bir ambiyans var. İşte size İzmir Fuarı. Level and Travel ile gezmeye ve eğlenmeye devam edeceğiz. Bir dahaki serüvende görüşmek üzere. Bye bye.